Arkadaşlar date'den geliyorum ama rezil bir haldeyim. Şu alnımdaki sivilcelere bak. Çok kötü. Anlat Zümra olayı. Anlat Zümra. Bak uyuyorduk dün gece, tamam mı? Zührenaz uyuyordu. Ben telefon uyuyordum. Bana yatmadan önce, bak yatmadan önce bu arada ben bir... Aa sen şey hatırlıyor musun? Ben kalktım yastığımı düzelttim, sen nereye diye bağırdın bana. Nereye dedim, ben dedim hiçbir yere yastığımı düzelttim dedim, tam geri uyudum. Sonra ben kalktım su içeceğim. Sen dedi ki bak kalktım dedim. Nereye gidiyorsun? Gidemezsin hiçbir yere dedim. Ben dedim lan su içeceğim dedim. Sen dedin ki ben de geliyorum dedim. Kalktım elimden tuttu benle geldi. Sen de su içtin. Doldurdum kendisi su içtim. Ben hatta turşu dedim. Zümra, Zümra boş ver yemek yemeği gel gidelim dedim. Sonra outfitimiz bu şekilde. Ben bunu ütüledim. Ama oturunca gene kırışmış. Çok sinirim bozuldu. Neyse. Bu arada tripoduma bakın. Artık tam bir YouTube girl oldum. Neyse. Böyleyiz yani. Ana Allah'ım.
Şey alacak mıyız?
Ne?
Çekirdek falan. Waffle'dan sonra.
Çekirdek alırız ya.
Nedir bu?
Bacaklı. Şu ağzını düzelt.
Budur ya.
Ha?
Budur işte.
Sahile geldik. Oturuyoruz.
Sağ ol. İnsan bir haber verir.
Ya üf, kes. Al şu eşyalarını.
Bak bir şey bağlıyorum.
Bana ne?
Kim diyeceksin? Yok. Yok. Kanka. Ben dökerim o yüzden.
Abi eve geldim. Şu an aldım. Sonra bir baktım. Küpemi düşürdüm. Ya kolyemi düşürdüm sandım. Tamam voleybol oynuyorduk. Sonra bir baktım. Kolyelerim yerimde. Aa dedim düşürmemiş. Meğersem küpem düşmüş. Gümüş küpemde annem bana verdi. Sonra şimdi eve geldim. Duş alırken takılarımı çıkarırken bir baktım ki bilekliğimin de charm'ı düşmüş. Yani daha ne olabilirdi ki? Onu merak ediyorum yani. Daha ne olabilirdi acaba?
Bu da bana.
Hiç. Ne seni ararım, Tut buradan çek. Ay kafanı aşağı eğsene mal Ya daha ne kadar iyiyim al. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Of, çıktık şimdi giden zil. Hallere bak hallere. Çok soğuk. Çok soğuk.
Bence biz de saçım aşırı tuhaf geliyor ya. Benim yanımda, benim yanımda kamera açmak lazım. Güzel oldu.
Uzayacak. O zaman bakım yapacağız. Yok, ben başka şeyleri açıyorum.
<laughs> Canımı çekti.
Gizli odaları. Gel yedireyim.
Ablasını aldıracakmış gelirken. Aa, ne güzel.
Ah.
Vay be. Oh. <laughs>
Lan görüntülü konuşuyordun değil mi? Ben normal video çek demiştim.
Evet. <laughs> Biliyor musun? Keloğlan gülüşüne benziyor. Kanka bazen öyle bir gülüyor ki aynısı. Ben ona benzetiyorum, içimden gülüyorum. Sana da söylemeyi unutuyorum bu arada.
Dı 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 dı. Rabia kalıyor mu burada?
Yok.
Kalmasın istemiyorum.
Sana izin alan mı var lan piç?
Evet, ev benim. Evet, bugün bayram. Şimdi yeme yemeğe gidiyoruz. Mallara bak. Geri zekalı bunlar.
Rezil. İyi rezil.
Ha. Kırıldın mı?
Anladın mı? Rezil.
Hayır hayır kırıldın.
Rezil.
Değil.
Vanlı, Vanlı Yasin. Yasin miydi onun adı? Yasin, Yasin.
Aha. Ya.
Vasil, Vasil.
Yasin ve Akgün. Ne yapıyorsun şimdi? Yemekten sonra. Tatlı. Tatlı tatlı diye kudurdular. Şimdi eve gidiyoruz. Evde yapacağım. Dışarıda o zaman para vermeye ne gerek var? Ben bunu.
Saçlarım yapışıyordu. Ne yapıyorsun Zümre? Zümre?
Video. Dale, dale, donda. Flash niye açık bakayım? Yaklaştım.
Çektiğiniz videoları atın bana.
Ben seni çekmedim.
Tamam at yine de ben varım.
Hı hı.
Seni çekmedim diyor, ben varım diyor.
Mini bir gratis alışveriş turu yapıyorum. Çok mini bu arada. Şimdi bir tane Maybelline Lash Sensational var. Bunu bende. Kahverengisi var. Bu neredeyse bitti. Bitti yani. Ben de dedim Zümre alıyordu. Ben dedim ki ben de alacağım. Ben niye almıyorum? Anahtarım çok güzel kokuyor yalnız. Okey. Güzel bir şeye benziyor. Şu an rimelim olmasa sürerdim. Ama rimelim var. Sonra şu parfümü. Emily iki yüz üç. Stokları da bulamıyorum diye Zümra bulduğu gibi aldım. Bunları gerçekten almadım. Brownie yapacağım şimdi. Ama beyaz çikolatamız yok. Marketler kapalı. Bize gittik sadece bunu bulabildik. Antep fıstıklı. O yüzden mecbur bununla yapacağız. Bir tane yumurtam var. Bir tane daha lazım. Bu sefer yağ az koymuşum. Birazcık yapıştı yağ ya da o yüzden bu sefer daha fazla koyacağız.